Ve men sa'a alâ selâs benât, bir adamın üç tane kızı olsa, o üç kızı da ben zaten kırk hadis yazdım kız çocuklarına bakmak hakkında. Aldınız mı okudunuz mu bilmiyorum. Feve fil cenne, üç kızını bakan, işte evlendirip e, mesuliyetten kurtulan o kişi cennettedir. Allah Allah. Bu da işte kızlara çok acımak, onlarla ilgilenmek, onlara bakmak. E, erkek çocuk bir şekilde kendini götürüyor, yürütüyor işinde. Kızlar e, acınmaklıktır. Ne bakımdan? Bünyelerinin zayıf olması, erkeklerle iş tutmamaları, erkeklerin içine çalışmaların caiz olmaması bakımından. Ama şimdi o bize niye acıyorsunuz? Feministler. Acımak yok. Biz de sizin gibiyiz. Bize hakkımızı verin. Ulan sen Allah sana yarım vermiş, erkeğe tam vermiş. Allah'ın vermediği hakkı ben sana nasıl vereceğim? Sen benim hakkımı tam ver de sen karışma. Ben kendime bakarım hareketler falan. Hadi hele bak, hele bak. Yani arkadaşlar, Allah Teala seni böyle yaratmış. Erkeği böyle yaratmış. Seni ondan aşağı etmemiş. Takvalıkta erkeği geçersen cennette ondan yüksek derece alırsın buyurmuş. Bir kadın var Evliyaullah'tan, bin tane, sekiz milyar adamı bir yere koy, ya dört milyar dünyada ne kadar adam varsa öyle kadın var, hepsinden eftal. Ahirette derece bakımından kimse kimseden aşağı değil, fazilet takva iledir. Ama dünyanın bir yönetimi var, bir geçimi var, bir düzeni var. Bütün kadın, kız, çoluk çocuk sokaklarda e, efendim e, gecenin karanlığından, yani sabahın karanlığı açılmadan dökülmüşler yollara. Erkeklerin içinde çalışacaklar. Bütün erkekler bakıyor, başına bakıyor, boynuna bakıyor, bacağına bakıyor. Bu kadar erkeğin gözünün önünde. Buna hangi kitap, hangi din, hangi şeriat fetva verir ya? Bir Allah-u Teala da böyle kadınlar çalışmakla mükellef değil. Bunu kocası bakacak. Kocası yok veya dul veya evlenmiyor. Babası bakacak. Babası öldü, abisi bakacak. Abisi yok, amcası bakacak. Amcası yok, dayısı bakacak. E kimse yok. Beytülmal devlet bakacak. Kadını İslam devleti erkekler içinde çalışmak için sokağa çıkartmaz. Erkeğe niye tam veriyor? Hanımını bakmayı ona yüklediği için. Kadın çalışmayacak. Bir de babasından kaldı yarım, öp de başına koy. Ama sen tabii bu sistemin içinde kadın erkek, herkes evde dört kişi var, dördü de çalışıyor, geçinemiyor. Böyle bir emperyalist sistemin e, faiz düzeninin içinde millet perişan olduğu zaman e, bunu tabii anlaman, bu ayetin hükmünü anlaman zor oluyor tabii.
Zor oluyor. Halbuki erkek seni bakacaksa sen hiç evinde oturup çocuğunu bakacaksın, namazını, abdestini, Kur'an, tefsir, hadis, sohbet. Öyle söylüyor Kur'an. Vezkurne mâ yutlâ fî buyûtikunne min âyâtillâhi vel hikme. Ey peygamberin hanımları diyor. Siz diyor, diyor ümmetin hanımlarına örneksiniz buyuruyor. Habibimden örnek alın buyuruyor erkekler. Kadınlar eşlerinden örnek alın buyuruyor. Siz evinizde oturun, ayet okuyun, hadis okuyun. Hikmet hadis demek. Kur'an'da geçen hikmetler sünnet demek, hadis demek. Kitap Kur'an demek. Bunları evinizde ders yapın, müzakere yapın diyor. Kadınlara İslam bunu söylüyor. Niye? Zaten kocan e, yemeğini, içmeğini getirecek. Onun için ona tam veriyor. Kadını sokakta çalıştırmamak için. Anlamıyor, anlamıyor. Şeriatı anlamıyor. Ey kurban oldum. Allah'ım ölmeden Ya Rabbi İslami bir nizam nasip eyle. Kur'ani bir düzen ihsan eyle. Amin.